Ruhbanun billeyli, lüyûthun bin nehari. O ahir zaman ümmeti nasıldırlar? Geceleri sabaha kadar seccadede, kıyamda, namazda ağlaya ağlaya ibadet ederler. Peki gündüzleri? Gündüzleri de kafirlere karşı er meydanında, cihatta, gazada aslan kesilirler diyor. Kim anlatıyor? Bizi anlatmıyor. Ne aslanı ya? Bize çakallık düşmüş. Biz tilkiyiz ya. Biz kediyiz ya. Dünyanın gavuru cirit atıyor. Bizde ne var bizde? Gece de hor hor çeşmede hızar biçiyoruz. Gündüz yalakalık, yağcılık, dalgavukluk zirvede. İşine gelene göre, menfaatine göre aman çatışma çıkartmayalım. Çatışma derken savaş demiyorum. Yani adama bir kardeşim işte Allah var, peygamber var. Ya bana ne şimdi Allah varsa şimdi? Ben inanıyorum da bu inanmıyor. İnanmazsa inanmaz. Adam cehenneme gidecek. Giderse gitsin cehennemin dibine kadar. İslam böyle demiyor ki buna. Buna da bir yaklaşımla yanaşsak ne olur yani? İyilikle insana yanaşsak. Ondan bile korkuyor ya. Gece sabaha kadar uyursan gündüz de böyle. Efendim bana nece olsun?